Evet, baskı devrem bu şekilde. E, motor çıkışın çıkışta kullanacağım motor bu şekilde. Ve dokuz voltluk pil. E, devreyi ilk önce açık şeması üzerinden doğru gerilimden doğru gerilime düşürücü devrenin açık devre şemasını bu şekilde e, açıklamaya uygun gördüm. Burada e, dokuz volt, on iki volt ve on sekiz volt ile devremizin çalışabildiğini göstermektedir. dört yüz yetmiş ohm burada L E D'i korumak için e, koyulmuştur. Burada L E D e, kaynağımız enerji çekebiliyor mu kontrol amaçlı koyulmuştur. R iki direnci, kondansatör, zener diyot ve transistörü korumak amaçlı koyulmuştur. Kondansatörümüz çıkışta oluşan gerilimi daha kararlı yapmak için burada e, koyulmuştur. Değerleri üzerinde yazmaktadır. Zener diyotu, diyotumuz beş nokta altı voltluk zener diyottur. E, transistör anahtarlama elemanı olarak çalışmaktadır ve zener diyot eşik gerilimini geçtiği zaman beş nokta altı voltluk D C bir kaynak gibi davranmaktadır. Anahtarlama elemanı olarak e, çalışan transistör elemanımız base emitter, base ve emitter uçları aktif olduğu zaman buradan akım geçirecektir. Ve çıkış gerilimimiz e, zener çevre akımlarından zener diyottaki beş nokta altı volt eksi e, base emiterdeki gerilim düşümü, bu da yaklaşık sıfır virgül iki volttur. Ayrıca e, diyottaki sıfır virgül sekiz voltluk gerilim düşümü ile dört, dört virgül altmış e, civarı bir çıkış elde edeceğiz. E, burada diyot koyma amacımız çıkışa motor eklediğimiz, motor gibi, e, ekleyebileceğimiz şeylerden dolayı çıkışta oluşabilecek ters gerilimden devremizi korumak amaçlı koyulmuştur. E, baskı devremizi çık-, bu şekilde. E, şimdi çıkışımızı voltmetre ile ölç-, ölçeceğiz. Evet, şimdi dokuz voltluk, e, pilimizi takıyoruz. Ledimiz yandı. E, multimetremizi yirmi volt kademesine getiriyoruz. Giriş gerilimimizi ölçelim. Evet. yedi virgül seksen beş volt. Evet, şimdi çıkış gerilimimizi ölçelim.
E, hesaplarımızdaki gibi dört virgül altmış iki volt. Zener diyot gerilimimizi ölçelim. beş nokta beş nokta kırk sekiz volt. Evet, şimdi motor, motorumuzla uygulama olarak deneyeceğiz. Evet, görüldüğü gibi çıkış gerilimimize uygun D C motor şu anda dönüyor. Ters gerilim ürettiği için de diyot bunu engelliyor, e, zarar gelmesine. Çıkış gerilimimizi bu sefer ölçecek olursak yaklaşık dört volt, e, dört volt civarı. Bir dakika. dört volt civarı. sıfır virgül altmış volt harcanıyor. Evet. Şimdi on iki volt girişle deneyimizi yapacağız. Şimdi on iki volt, e, girişimizle aynı çıkışı elde etmeye çalışacağız. on iki voltluk adaptör ile, e, girişi ölçecek olursak on iki virgül yirmi volt giriş. Motorla birlikte çıkışımız dört virgül sıfır yedi, yaklaşık aynı. Şimdi bir de motorsuz çıkışımızı deneyeceğiz. Evet, on iki volt girişimizi veriyoruz. Motorsuz olarak çıkışımızı ölçeceğiz. dört virgül altmış dokuz yetmiş çıkışımızı aldık. Ee, yaklaşık olarak aynı.